Bu butona basarsanız tam 1 milyon dolar kazanacaksınız. Ama karşılığında hiç tanımadığınız bir kişi ölecek. Yine de butona basar mıydınız? Aslında bu soru dünyaca ünlü bir ahlaki test ve bu testi geçmek için butona basmamanız gerekiyor. 2009 yapımı The Box tam da bu dilemmanın peşine düşüyor. Yönetmenliğini Richard Kelly'nin üstlendiği film, bir sabah kapılarında gizemli bir kutuyla karşılaşan Lewis ailesini merkeze alıyor. Kutuyu getiren gizemli adam Stewart, maddi zorluklar yaşayan Arthur ve Norma çiftine basit bir teklif sunuyor. Butona basarsanız tam 1 milyon dolar kazanırsınız. Ama hiç tanımadığınız bir kişinin ölümüne sebep olursunuz. Aslında bu yalnızca bir teklif değil, aynı zamanda ahlaki bir test. Devleti yöneten bir düzenin parçası olan Stewart, ahlaklı bireyleri seçmek için onlara bu teklifi yapmaktadır. Arthur ve Norma zor da olsa bir karar verir ancak bu karar onları daha büyük kararlar almak zorunda bırakır. The Box, vicdan, açgözlülük, aile bağları ve devletin görünmeyen gücü üzerine düşündürücü bir deneyim sunuyor. Unutmayın, siz de bir başkasının hiç tanımadığı birisiniz.